Bazı insanlar hayatı yaşamakla yetinmez, ona kendi imzasını atar. Bazı imzalar çarpık, bükük ve anlaşılmazdır. Bugünkü konuğumuz gerçeklikten sıkılmış bir zihnin portresi olan Salvador Dali. bin dokuz yüz dörtte İspanya'da doğdu. Doğumu bir travmanın devamı niteliğindeydi çünkü o, ölen kardeşinin yerine dünyaya getirilen bir çocuk olarak görülüyordu. Doğumundan tam dokuz ay on gün önce ölen ve kendisiyle aynı ismi taşıyan bir kardeşi vardı. Daha beş yaşındayken ailesi onu kardeşinin mezarına götürdü ve "Sen burada yatan kardeşinin yeniden doğmuş halisin" dedi. Dali'nin bu gerçeğe inanmaktan ve buna göre yaşamaktan başka çaresi yoktu. Yıllar sonra bu anı şöyle anlattı. O gün kim olduğumdan tamamen şüphe ettim. Beni hiç olmamış biriyle kıyasladılar. Ailesinin bu tuhaf takıntısı onun zihninde asla silinmeyecek bir iz bıraktı. Zamanla kendine sık sık ben kimim sorusunu soran biri haline geldi. İşte bu soru onun bütün hayatına, sanatına ve davranışlarına yön verecekti. Dali'nin annesi ona taparcasına bağlıydı. Oğlunun özel ve yetenekli olduğuna gerçekten inanıyordu. Onu süsleyip övüyor ve cesaretlendiriyordu. Dali de bu ilgiyi bir tür kutsal ayrıcalık gibi yaşadı. Ama babası annesinin aksine oldukça katı ve otoriterdi. Dali'nin sanat aşkını çocuk oyuncağı gibi görüyordu. Bu iki uç kutup arasında büyüyen Dali, duygusal olarak çelişkili ama zihinsel olarak uçlarda yaşayan bir çocuk haline geldi. Annesinin de desteğiyle resme erken yaşta başladı. Henüz on yaşındayken empresyonist resimler yapıyordu. Zamanla kübizm, fütürizm ve metafizik resme yöneldi. bin dokuz yüz on dokuz yılında henüz on beş yaşındayken ilk sergisini açtı. Resim kadar ilgisini çeken başka şeyler de vardı. Rüyalar, ölüm, cinsellik, tanrı ve çürümek. Çocukken bile böcekleri izler, hayvan cesetleriyle vakit geçirirdi. Bu tür detaylar yıllar sonra tablolarında imge olarak karşımıza çıkacaktı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Güzel Sanatlar Akademisi'ne girdi. Bu süreç onun için bir sınav gibiydi çünkü disiplin ve kuralcılık onun özgür ruhunu boğuyordu. Eğitim hayatı boyunca sergilediği tutum hocalarını rahatsız etti. Bir sınavda hocalarının beklentilerine alaycı bir şekilde karşılık verdi ve sınav kağıdını yırttı. Disiplin cezası alıp okuldan atılması kaçınılmazdı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında akademiyi bitirmesine az kala bu asi tavırları yüzünden okuldan atıldı. Ama Dali için bu bir son değil, yeni bir başlangıçtı. Akademiden atıldıktan sonra Paris'e taşındı. Paris modern sanatın ve sürrealizmin kalbiydi. Burada birçok önemli isimle tanıştı ve sürrealizmin etkisine kapıldı. Bilinçaltının derinliklerini, rüyalarını ve absürt imgeleri sanatına taşımaya başladı. Dali'nin çılgın kişiliği kısa sürede fark edildi. Kendine has giyim tarzı, kocaman bıyıkları ve tavırlarıyla sanat çevresinin dikkatini çekti. Ama Dali için önemli olan şey şov değil, yaratıcılık ve özgünlüktü.
Dali'nin eserlerine bakılınca akıllara gelen ilk şey tuhaflıktı. Birçok insan onun eserlerini tuhaf, hatta rahatsız edici olarak yorumladı. Dali'nin tabloları onun iç dünyasının aynası gibiydi. Çılgınlıkla dehayı, bilinçaltıyla gerçekliği ustalıkla harmanlayarak bakanları hem büyülemeyi hem de şaşırtmayı hedefliyordu. Bu durumu paranoya kritik yöntem diye tanımlamıştı. Yani bilinçaltının kapılarını bilinçli olarak aralamak ve oradan gelen imgeleri gerçeğe dönüştürmek. Çoğu zaman ruh hali karmaşıktı. Eserleri onun değişken ruh halini daima yansıttı. Belleğin Azmi tablosundaki eriyen saatlerin zamanın göreciliği kadar Dali'nin kontrol edemediği anları da simgeleyen bir eser olarak öne çıkması gibi. Kadın figürleri Dali'nin dünyasında özel bir yere sahipti ama bu figürler genellikle mükemmel ve idealize edilmiş olmaktan çok karmaşık görünüyordu. Kadınlar onun eserlerinde bazen kutsal bir varlık, bazen de bilinçaltının gizemli bir yansımasıydı. Dali'nin özel hayatı da en az zihni ve eserleri kadar karmaşıktı. Tanıştığı kadınlarla yüzeysel ilişkiler yaşayan ve cinselliğe yaklaşamayan farklı bir kişiliğe sahipti. Kadınlarla ilişkileri çoğunlukla zihinsel bağlara dayanıyordu. Fiziksel yakınlık onun için her zaman ürkütücü ve düşündürücüydü. Cinsellik onun penceresinden bakılınca kontrolü zor ve yıkıcı bir güç olarak görünüyordu. Bunu bir bedensel teslimiyet olarak görüyor ve bu teslimiyetten kaçınıyordu. Bu yüzden kadınlarla ilişkisi entelektüel sohbetler ve duygusal yakınlıktan öteye geçemedi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Paris'te hayatının aşkı Gala ile tanıştı. Gala bu tarihlerde ünlü bir şairin eşi olarak bilinen entelektüel bir kadındı. Dali, Gala ile tanıştıktan sonra onu ilham verici bir kaynak olarak görmeye başladı. Gala'ya olan sevgisi ve bağı ilerleyen zamanlarda eserlerine de yansıyacaktı. Bu ikilinin tanışıklığı kısa sürede duygusal bir ilişkiye dönüştü. Bu ilişki toplumda şaşkınlık yarattı çünkü Gala bir başkasıyla evliydi. Dali ile olan aşkı onun bambaşka bir noktaya sürükledi ve eşinden ayrılarak Dali ile evlendi. Birbirlerinden çok farklı olmalarına rağmen Gala zamanla Dali'nin kariyer mimarı ve ilham perisi haline geldi. Gala her ne kadar tutkulu ve arzularına düşkün bir kadın olsa da Dali'nin cinsellik tabusunu yıkamadı. Dali, Gala'ya saplantılı hisler besliyor ama onunla cinsellik yaşamaktan kaçınıyordu. Tam da bu noktada dengeler değişti. Gala, Dali'ye bu konuda özgür olmak ve cinselliği yaşamak istediğini açıkça belirtti. Dali bu isteğe karşı çıkmadı. Hatta zaman zaman eşinin başkalarıyla yakınlaştığına şahit oldu ve o an hissettiği karmaşık duyguları eserlerine yansıttı. Dali'nin eserlerinde sıkça görülen erotizm, karmaşa ve çatışma temaları bazen Gala'nın başkalarıyla olan yakınlığının yarattığı içsel fırtınanın dışa vurumu olarak yorumlanıyordu. Dali'nin tablolarında Gala çoğunlukla hem büyüleyici hem de ulaşılmaz bir figür olarak öne çıkıyordu. Bir yandan sahiplenilen, bir yandan da özgürlüğü zorunlu kılınan. Dali, Gala'yı sadece hayatının kadını olarak değil, aynı zamanda kaçınılmaz bir sınav olarak görüyordu.
Gala bin dokuz yüz seksen iki yılında kalp yetmezliği nedeniyle öldü. Bu acı kayıp Dali için bir çöküş sürecini beraberinde getirdi. Hayatının aşkını kaybetmesinin ardından hayatındaki yön ve amaçların da büyük ölçüde kaybolduğunu hissediyordu. Resmi bıraktı, sanatı bıraktı ve ona haz veren her şeyden vazgeçti. Uzun süre yas tuttu, yemek yemeyi reddetti, hatta yutkunma refleksini bile kaybetti. Yalnızlık Dali'yi yavaş yavaş içine aldı. Dali, uzun yıllar süren yas sürecinin ardından sağlığını kaybetti ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Gala ile aynı sebepten kalp yetmezliğinden hayata veda etti. Ölümünün ardından vasiyeti yerine getirildi ve naaşı kendi adını taşıyan müzeye defnedildi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında müzenin üst katında kendisi için özel olarak tasarlanmış, neredeyse mistik bir oda inşa ettirmişti. Cansız bedeninin burada olmasını istemişti çünkü ölümü bile alışılmışın dışında olmalıydı. Dali'nin naaşı müzenin hemen girişinde, devasa tiyatronun ortasında altın bir tabut içinde sergileniyor. Tabut devasa bir cam vitrine korunuyor ve ziyaretçiler onun sonsuzluğa uzanan bakışlarının hissedebileceği şekilde bu anıtsal sanat eserinin tam kalbinde buluşuyorlar. Bugün hala Dali'nin eserlerinde görülen o sonsuz hayal gücü zamanın ötesinde yaşamaya devam ediyor. Gerçek bir sanatçı sadece eserleriyle değil, ruhuyla ve özgün imzasıyla da kalıcı izler bırakabilir.